Bebeğim. Araba kaza mı yaptı? Bak burada da bir sürü arabaların var. Onları da getir hadi. Onlarla da oynayalım. Oo, top. Minnoş bir top. Nereye gitti top? Minnoş. Sen ekskavatörünü mü buldun?
Bak. Çok burada konum. Burada araba var.
Hı.
Bak ben de araba varmış.
Çok güzel bir araba. Onu efendim.
Anne, anne bak ben de araba var.
Arabanı çok beğendim biliyor musun? Kim almıştı sana o arabayı anneciğim? Kim almıştı o arabayı? Teyzemiz almıştı değil mi? Söyle, Tuğba almıştı. Değil mi anneciğim? Minnoş. Evet, çok güzel bir araba. Hoş geldiniz. Göster bakayım arabanı arkadaşlarına. İtfaiye mi elindeki? Yiğit. Bravo sana. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an kimler izliyor bizi? Yorumlara bekliyoruz izleyen arkadaşları.
Anne araba yapmış.
Kaza mı yapmış araba? Oo, hemen arabayı kurtarmamız lazım.
Dur. Çıktı.
Kepçe, arabamızı kurtar hemen.
Arabacımı kurtaralım.
Evet, arabamızı kurtar kepçe hemen.
Kurtaralım. Tortulanmış.
Evet, dikkat.
Kurtardı mı kepçe?
Kurtarmadı.
Tamam, ekskavatör de yardım etsin ona. Hemen kurtaracaklar şimdi arabayı. Hop. Kurtardık. Yaşasın. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen size şöyle bir kalp. Nasılsınız?
Hadi artık öldüreceğim.
Neler yapıyorsunuz? Efendim anneciğim?
Anne artık öldüreceğim.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz anneciğim?
Anneciğim bunu yapmış anne.
O da mı kaza yapmış? Ha, tamam. Onu da kurtaralım hemen. Viu, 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 viu. Geliyoruz kurtarmaya. Bekle araba. Hemen geliyorum seni kurtarmaya.
Abi şimdi seni kurtarmayı demiyorum.
Evet araba bekle. Seni kurtarmaya geliyoruz. Geldim. Hop. Hop. Bu sarı araba da ona yardım etsin mi?
Yok.
Etmesin, tamam.
Artık geldi.
Ekskavatör çabuk buraya gel, bize yardım et.
Tamam diyor.
Tamam, geliyor mu? Hoş geldin ekskavatör. Bize yardım eder misin? Hop. Beni kurtarıyor ekskavatör.
Oo.
Alkış. Ekskavatör kurtardı. Gördün mü? Başardık.
Anneciğim hadi artık evde.
Ne yapalım? Bak arkadaşlarına hoş geldiniz de.
Gelmiş.
Evet, Yiğit Ali'den size kalp geldi arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? <laughs> Kalp yapıyor Yiğit Ali size. Moderatör yapsana. Moderatör yapamam maalesef. Arkadaşlar. Aa, bizim canlı yayınları özleyenler ve özlemeyenler varmış.
Anneciğim bak ben bunu parçacı buldum.
Bunu yapmamız iyi oldu. Efendim Hiracığım, hoş geldin. Nasılsın bu arada? Sağ üst köşeden yayınımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Anneciğim bunu çok kalmasın.
Bunu takarım tabii ki anneciğim.
Anneciğim ben cici oldum.
Aferin sana.
Anne ben cici oldum.
Sen cici mi oldun?
Anne ben ciciyim anne.
Öpeyim mi seni? Geçti mi anneciğim? Yiğit Ali düşmüş arkadaşlar. Ya maalesef moderatör yapamıyorum arkadaşlar. Üzgünüm. Çünkü yayınımla ilgili, kanalımla ilgili birçok şeye kendim karar vermek istiyorum. Sonuçta sizi moderatör yaparsam sıkıntı.
Oley. Yiğit Ali, bunun pili bitmiş değil mi? Bu çok güzel bir oyuncaktı ama maalesef pili bitmiş. Aa, çekici burada. Çekicinin arkasını takalım. Taktım.
Buradan avı gideceğiz.
Bir dakika.
Burada çok gideceğiz.
Hop, taktım. Çekicinin arkasını taktım anneciğim. Evet, 2 yaşında. Doğru bildin. Beğenmeyenler çıkabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Dum dum dum.
Oley! Çekici ekskavatörü mü taşıyor?
Dum dum.
Bravo sana Yiğit Ali'ciğim.
Dum dum dum.
Yaşasın.
Yaşasın, gidiyoruz.
Evet, yaşasın. Gidiyoruz. Aa, burada gemimiz de varmış Yiğit Ali. Gemimiz de geldi. Oo.
Anneciğim.
Efendim.
Anne, buna yapacak.
Yapmasınlar. Kaza yapacaklarmış, yapmasınlar değil mi?
Anne, buna yapacak.
Bence yapmasınlar. Bak burada gemide neler yüklenmiş. Sen mi yaptın bunları?
Evet, ben yaptım.
Aferin sana. Arabaları yüklemiş gemiye benim oğlum. Teşekkür ediyorum Buse'ciğim. Hemen sana bir kalp. Teşekkürler.
Anne, şimdi buradan gideceğiz.
Efendim. Nasıl gidecek oradan? Nasıl gidecek aşkım oradan?
Ben yardım ederim.
Sana yardım edelim. Sana neyle yardım edebilirim bilmiyorum. İtfaiye yardım edebilir mi?
Yok.
Edemez.
Edemez.
Kamyon yardım edebilir mi?
Yok.
Kamyon da mı edemez?
Kanalıma ben konu koydum.
Aa, nasıl kırdın ya? Hemen size şöyle bir kalp benden.
Uuu, yaşasın. Oley. Yiğit Ali ekskavatörünü sürüyor. Ben de polis arabasıyla gidiyorum. Bakın böyle motorlu bir polis arabam var benim. Viu, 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 viu.
Anneciğim bu konum varmış.
E kamyon sende.